Buna göre oluşturulan bu karesel bölgenin alanı 1, 2 ve 3 numaralı üçgensel bölgelerin toplam alanından kaç santimetre kare fazladır? Yukarıya baktığımızda arkadaşlar şeridimizin çevre uzunluğu verilmiş. Yani kök 2, kök 2 olacak. Uzun kenara x diyelim, karşı tarafta x olacak. Yani arkadaşlar 2x artı 2 kök 2 eşittir kök içerisinde 1152. 1152'ye baktığımızda arkadaşlar 24'ün karesi çarpı 2 olacak. 24 dışarı çıktığında 24 kök 2 olarak hesaplanacaktır. Yani 2x artı 2 kök 2 eşittir 24 kök 2 dediğimizde 2 kök 2'yi karşıya atacağız. Eksi olarak gidecek. 2x buradan 22 kök 2 olacaktır. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde x eşittir 11 kök 2 olarak bulunacak. Yani bizim şeridimizin uzun kenarı arkadaşlar 11 kök 2. Karesel hale getirilen şekli açtığımızda arkadaşlar şu şekilde bir kenar daha gelecek. Şuradan bir numaralı üçgen oluşacak ve diğer parçayı da açtığımızda açık hali bu şekilde olacak. Baktığımızda arkadaşlar uzun kenarımız şöyle gösterecek olursak eğer 11 kök 2 idi. İçteki kenarı bulmak için ne yapacağız arkadaşlar? Kök 2, kök 2 ve kök 2 olduğu için 11 kök 2'den 3 kök 2'yi çıkardığımızda 8 kök 2 yapacaktır. Bunu katlayıp kare haline getirdiğimizde arkadaşlar birbirine eşit 4 tane kısa kenar oluşacak. Yani bölü 4 dediğimizde 2 kök 2 olarak bulunacaktır. Yani karemizin bir kenarı arkadaşlar 2 kök 2. Alanı ise arkadaşlar alan eşittir 2 kök 2 çarpı 2 kök 2. 2 kere 2 4 çarpı kök içerisinde 4, bu da 2 olarak çıkacaktır. 8 santimetre kare olarak bulunacaktır. Üçgenlerimizin alanını bulalım arkadaşlar. Bütün üçgenlerin alanı birbirine eşittir ve kısa kenarı kök 2. Yani şu şekilde gösterdiğimde kök 2, kök 2. Alan dediğimizde arkadaşlar dik kenarların çarpımının yarısı kök 2 çarpı kök 2 bölü 2. Fakat üçgenimizden 3 tane olduğu için çarpı 3 diyoruz. Kök 2 çarpı kök 2 kök 4 olacaktır. Kök 4 dışarı 2 olarak çıkacaktır arkadaşlar. 2 bölü 2 çarpı 3, buradan 2'ler sadeleşecek. 3 tane üçgenimizin alanı da 3 santimetre kare olarak bulunacaktır. Aradaki fark 8 eksi 3 eşittir 5 santimetre kare olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneğindedir.